Babama Sare'yi anlattım. Bir de bil bakalım ne öğrendim Ozan'la alakalı.
Kızı varmış.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum tabii, baban söyledi. Hatta kızı aldı şu an yanında değil mi? Babanın yanında şu an.
Ay her şeyi de benden önce öğren Mahir.
Bir tane bir, bir şeylerde de senden önde olayım. Ha? Böyle şeylerde.
Neyse hala oldum ben bayağı.
Evet sen hala oldun ama benden sana bir uyarı. O çocuktan bence hani böyle çocuk mucuk diye böyle gözünde küçültme, uzak dur derim ben.
Neden ya küçücük çocuk?
Senin o küçücük çocuk dediğin çocuğu anlatayım ben sana bak. Bir dedesi Raşit, bir dedesi Kürşat, babası da Ozan. Anlatabiliyor muyum? Yani, yani çocuğun taşıdığı o deccal geninin ne kadar yüksek olduğunu anlatabiliyor muyum sana?
Mahir çok kötüsün ya.
Çok kötü değilim, gerçekçiyim sadece. Uzak dur yeter ve ayrıca ben derim ki dünyaya bir melek getirelim. Bu iyiler ve kötüler arasındaki savaşta bizi temsil etsin. Nasıl fikir?
Hı. Yalnız bu evde çocuk yapmak biraz zor olur gibi.
Yok, bu sefer önlemimi aldım. Kapıya rahatsız etmeyin yazısı astım.
Ciddi misin sen?
Evet, önlem önlemdir. Demeye kalmadan.
İşe yaramamış anlaşılan.
Gel. Şu yazıyı ilk kim ilan edecek diye bekliyordum. Sevgili anacığım çıkmış. Buyursunlar.
Mahir'cim çok güzel yazmışsın, fark ettim. Şu an rahatsız ediyorum, onun da farkındayım. Benimle aşağı gelir misiniz?
Ne var ki aşağıda?
Sürpriz.
Sürpriz. Aha.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.